Erzurum'da Suriye'nin Özgürlüğü ve Türkiye'nin Rolü paneli düzenlendi. Efkan Ala Kültür Merkezi birbirinden değerli yazarları ağırladı. Panele ilgi ise oldukça yoğun oldu.
Uçağa bile binip Rusya'ya mülteci olarak defolup giderken
altmış bir yıllık Baas rejimi çöktü, Suriye özgürlüğüne kavuştu. Zaferle sonuçlanan savaşta Türkiye'nin rolü ise Erzurum'da düzenlenen panelde konuşuldu. Efkan Ala Kültür Merkezi'nde düzenlenen oturumun açılış konuşmasını ise ev sahibi Palandöken Belediye Başkanı Muhammed Sunar yaptı.
Değerli konuklar, Suriye'nin Özgürlüğü ve Türkiye'nin Rolü başlığı altında gerçekleştirdiğimiz bu panelde ülkemizin ve bölgemizin kaderine ışık tutan önemli konuşmaları birbirinden kıymetli misafirlerimizle deneyimleri eşliğinde konuşacağız. Bugün burada yalnızca bir politika sürecini değil, aynı zamanda mazlumların umudu, zalimlerin korkulu rüyası haline gelen Türkiye'nin liderlik hikayesini hep birlikte yeniden hatırlayacağız.
Suriye'ye gidip dolaşma fırsatı bulan moderatör Ersin Çelik orada gördüklerini dile getirdi.
Bombaladığı, Rusya'nın bombaladığı, Şii milislerin yerle yeksan ettiği köylerden, kasabalardan o hayalet şehirlere dönüşmüş yerleşim yerlerinden geçtik ve orada anladık ki bu Suriyeli mazlumlar nasıl bir can havliyle o evlerini niye terk edip gelmişler ki terk ettikleri evlerini de gördük. Böyle geniş, adına hayat denilen kocaman avluları olan iki katlı o evleri bırakıp işte bize sığındılar. Allah da bu millete bin dört yüz yıl sonra ensar olmayı nasip etti. Bize bir rütbe verdi.
Panelde savaşın ilk gününden bu yana Suriye halkının yanında olan desteğini esirgemeyen Cumhurbaşkanı Erdoğan da unutulmadı.
kendilerini çok iyi e, yetiştiren e, Suriyeli mücahitlere ve zaman zaman hepimizin itiraz etmesine rağmen Suriyeli mazlumların yanından bir dakika olsun seçim kaybetmeyi göze alarak Suriyeli mazlumların yanından bir dakika olsun ayrılmayan Recep Tayyip Erdoğan'a teşekkür ederim. Yahu bu misafirlik uzamadı mı? Bu Suriye işi ne olacak? Bu mülteci meselesi ne olacak? Bu sorun ne olacak falan diye konuşurken Recep Tayyip Erdoğan bütün kendi kitlesi de dahil olmak üzere herkesi karşısına alıp seçime iki gün kala o seçimin en belirleyici meselesi mülteciler meselesi olduğunu bile bile ben siyasi ikbalime de neden olsa Türkiye'ye sığınan mazlumlara kapımı kapatamam, onları Türkiye'den gönderemem dedi.
Bir diğer başlıksa Suriye'deki hapishaneler oldu.
Yani oradaki o hapishaneler o kadar korkunç yerler ki İnsanlar hapis, o hapishaneye düşmemek için komşusuyla, iş arkadaşıyla, herhangi biriyle kavga etmekten bile çekiniyordu.
Programda sadece Suriye değil Erzurum'un tarihi de konuşuldu. Kentin doğudaki önemine vurgu yapıldı.
Özellikle doğudaki e, bir takım e, tehditler, tehlikelerle batıdaki egemenliğimiz, hakimiyetimiz arasında Erzurum e, adeta bir kale olmuş, e, bir muhafız olmuş, bir bekçi olmuş.
Allah razı olsun. Sağ olasın Burhan Bey.